Hala eko var yankı var yazıyor oğlum adamlar. Beni duyup da yazıyor, anladın mı? Demek ki dikkatimi çektiğimi fark ediyor. Onları bir güzel banlayın. <laughs> Bu neymiş ya? Bu çirkin lan. Ya da yo gider. Tamam mesela bunu download edelim. Bak şimdi size ben bütün serüveni anlatacağım. Abi zayıf da ne basacağız ki? Bunu bindirdim. Bir daha bakıyorum. Ay şeylisi var lan. Ufak bir şey lazım ki yarım saatte bitsin göstereyim. En popüler hangisiymiş Among Us'ta? En çok basılan ve tercih edilen. Bu çıkıyor gene aşağı yukarı. Bu nasıl bir şey? 3D modellemesine bakalım. Bak bu çok tatlıymış. Tabii simsiyah basacağız ama. Aa, bir sürü ekip şeyi var. Tamam, bunu beğendim. Bunu da indirsin. Şimdi Thingiverse'ten ben bir şeyi buldum, beğendim. Tamam mı? Imposter. Bunu klasörden çıkart. Kendim dizayn etmediğim serüven bu yani, hazırı. Şimdi burada benim bütün dosyalarım hazır. Açıyorum dilimleme programını. Rail 1, Rail 2, Rail 3 bunları indirdim. Bunu unutmamam lazım. Şunların hepsini bir atayım bakayım şuraya. Vık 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 vık. Nerede lan bunlar? Dur bir atsın hepsini de. Ya yayın sonunda bakarız da arkadan ses yaparsa sizi rahatsız eder. Hı. Şimdi modellemelerimiz burada. Body low. Body low dursun. Body up da dursun. Kemik de dursun. Elfi siktir et. Ghost siktir et. Good boş ver. Bunlar parçaları. Şu yaratıklıyı basmayacağım çünkü o kadar ince ayarım yok printer'da. Onları yapmam lazım. Rezillik çıkar. Bu sırt çantası, dil, lock. Standartını basalım ya. Görelim en azından. Tamam, ben ne yapacağıma karar verdim. Şöyle. Jrokez hoş geldin aslan. Şimdi şunları bir sil. Yokluğunda. Ra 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 ram. Şu kemik taşak gibi duruyor ama bu... Bunu support lazım buna ya. Bunu diklememiz lazım. Ne oldu la? Erik dalı baskını mı yiyoruz?
Bana da basar mısın? <laughs> Buna koyayım seni. Ay çok şey oldum bir an ya pis herif. Bas git lan buradan. Aklını alırım senin ha. Sildim mi? Neyi sildim? Hiçbir şey silmedim. Bak support lazım. Buralarda sıçarız. Neyse. Ben şöyle yapıyorum şimdi. Bunu pis Kemal için basıyorum. 90 derece yapsak nereye dönüyor bu? Olmaz. Eksi 90 yapsak. Nereye gittin lan? Heh. Tamam böyle basarım ben bunu. Support'a da gerek kalmaz. Bunu da ters diyelim. Hayal et diye bir de. Harbi hayal ettim senin yüzünden ya. Yokluğuna. Yokluğuna. Ra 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 ra. Tamam mı? Bak şimdi. Bunu attık buraya. Şimdi baskı şeyini alıyorum. Simülasyonunu. Makine ilk verdiği zaman böyle başlayacak. Sonra makine bunu böyle böyle basmaya başlıyor. Bak. Bir sıkıntı yok, bir sıkıntı yok, bir sıkıntı yok, bir sıkıntı yok. Tamam. Kemal bu garip grup enteresan enteresan mimleri çıkarmayı ne zaman bırakacaksın kardeşim? Teten, götten, bacaktan, emden, kafadan. Basayım mı sana Kemal bir şey? Dur Kemal'le ilgili bir şey basalım buraya. Kemal ne sever? Mesela... Rakun nasıl yazılıyordu lan? Raku. Şuradan. Rakun. Tamam. Racun. Doğru yazıyormuşum zaten. Rakun şakası. Hangisini basalım? Şu güzelmiş. Bu zor ama bunu basması. Şu. Tamam yanına da rakun çakalım. Gitar bas. Minimalist evet bu şık durur. Masanın kenarına koyarsın. Her baktığında beni hatırlarsın bebeğim. Her baktığında dersin ki ah be. Bana elleriyle rakun bastı lan. Gitar basmayalım oğlum. Öyle de bir şey değil bu yani. Abi televizyon bas. Öyle bir şey değil bu amına koyayım ya. Makinenin de ayarları yok diyorum. Rakun 2. Ver Rakun'u da yanına. 6,5 saat sürecek bu ya. Nereye attım ben Rakun'u? Ha? At bakayım şuraya bunu. Yuh! Bu ne lan?
Center'la. Hah. E benimki. Kaç saat sürecek bu üçü? Bir dakika. Support da atmış. Arkadaşlar 8,5 saat, 7,5 saat sürüyor da o 8,5 desen ona.
Bunu bassan.
Sadece Rakun'u bassam da çok sürer çünkü Rakun zaten burada. İçi gerçi çok dolu yapmışız. Şunu biraz azaltalım iç baskısını. 20 değerinde doldur. Kaç olur bize? Vallahi Kemal'cim yani hallederiz ya, dert etme yani. Bunların normalde bana gelişi 300-500 ama ben sana 700-800'e çözerim. Sen rahat ol. Ayıp ediyorsun kardeşim. Tamam, basıyorum bunu. Çok ses yaparsa da yapar, ne yapalım. Mikrofondan duyulmaz bu arada. Supportlarına bakıyorum. Yani aslında hiç gerek yok şu supportlara ya. Supportsuz mu bassam devrilir mi diye düşünüyorum da. Şuralar sıçar. Tamam. Klaf. Yardıma gel. Tek tek bas. Şunu sana zahmet takar mısın bir makineye? Kardeşim benim, teşekkür ederim. Oh. Yokluğunda. Materyal ne? Materyali PLA. Yani aslında plastik ham maddesi ama organik bu. ABS ile basmıyorum. Jrokez da mı istiyor? Jrokez'cim.
Herkes basmanı istiyor ya.
Yani sana da basarız. Jrokez'a ne basacağız? Ben direkt belki <laughs> ne diyor? Ben direkt basmanı istiyorum abi. <laughs> Sana da ayı şakası yapalım. Çıkmadı. Ne oluyor lan?
Sıfır noktasını aldım kalibrasyon doğru.
Öğrendin sen bu işi ha. Tam bir printercısın.
İzledik.
Basket topu. Arkadaşlar 27 saat boyunca ben bunlarla uğraşamayacağım.
Ya şimdi denemelik bu yayın bitimine çıkacak bir şey basalım abi.
Ya denemelik bir şey basalım. Ben hepsine tek tek basıp şey yaparım. Bir hatıra bırakırım böyle kullanabilecekleri bir şey yaparım. Anahtarlık gibi. İşte küçük küçük. Böyle küçük rakun anahtarlığı, işte küçük ayı anahtarlığı, işte bana küçük öküz anahtarlığı gibi.
Bana Zargana.
Kılafa zargana böyle tek dikme bir balık. Kullanacak bir şey dildo yap bize ya. <laughs> Sen ne kadar pis bir adam oldun ya. Asepos boş zamanla basar mısın abi? Evet chat. Chat şu an. Bu arada bunun yüksekliği 35 santime kadar basabiliyor. Bak 20'ye 20 35 santim bir basarım. Sana bir şey söyleyeyim mi? 6 gün sürer ama Kemal.
Ufka bakar.
PL adam basarım. <laughs> Anladın mı? Böyle çok aşırı sağlam ya. Onu kamyon geçti üstünden bir şey olmuyor. <laughs> Sakat eder yazıyor ya. Yok oğlum etmez, bir şey olmaz. Şeyde elastik malzeme de var. Böyle şey gibi oynuyor böyle. Kataya bakar mısın ne kadar kibar. Cinsel oyuncak basabiliyor muyuz? Basayım kardeşim. Bakalım mı? Çok merak ettim lan, var mı? Dur bakayım.
Abi vardır yapma.
Dur lan, yayına vermiyoruz değil mi? Yok çıkmıyor. Engelliyorlar demek. Ne var tabii. Vardır vardır. Türk'ün biri çük diye koymuştur, ben sana söyleyeyim. <laughs> Şerefsizim çıktı. Ama bu çük değil ki bu. Ne bu oğlum? Tövbe estağfurullah. Koyan kim? Cabbar Bey. <laughs> Ya bizim millet ruh hastası ya. Klav sen niye ben malım yazdın çete?
Kim ya? Yukarıda benim Twitch'im açık.
Ha, Cordyceps mi yazıyor?
Evet.
<laughs> Düşman götüne. Oğlum çete bir döndüm mal yazmış. Bakayım başka ne olabilir? Bunu söyleyemem. Çıkmıyor. 3090 bas. Hemen kardeşim bekle. 3090. Oo, bir şey söyleyeyim mi? Bildiğin 3090 basabiliyoruz. Hey, this thing is still hala yapım aşamasında diyor. Arkadaşlar 3090 olmayanlar için hemen basalım. Çalışmaz ama şey yaparsın. Normal grafik kartını bunun içine yerleştirirsin. 3090 gibi takılırsın işte. Laptop için stand isteyen var mı? Arkadaşlar 100 liradan basarım bunu. Filament 170 lira oldu. Bak ne güzel gördün mü? Çok basit. 100 lira değil 25 liradan basarım. Laptop standı. Düz mantık. Ne yaptın? Aldın mı şeyini? Klaf burayı.
Aldı. Dur o zaman. Nerede bizim şey? Benim saçım başım toplamam lazım. USB okuyucumuz nerede ya? Ay anan. Dur bak.
Ben takayım.
Bu ne? Işık. Sök. Taksana onu ya. Benim tutuk zaten. Bunun ticaretini yapan çok kişi var oğlum zaten. Hı. Şimdi şu rakunu ben küçülteyim. Niye büyük basıyorum ki rakunu ben? Bekle. Bunu nereden küçültürüz? Mesela şunu ben 30 yapsam. Ha?
Kaç saat oldu?
Dur bakayım, bayağı değişecek o. 50 yapalım. 40 yapalım. Tam şu üçünü ortalasın bakayım. Ananın ha. Kaç saat oldu şu an? Yayın sonuna yetişmez gene bu da. 3 saat diyor lan. Tamam. İyi iyi. Taktı. Dur alma alma. Şey yapmadım daha. Diyelim ki şuraya rakun. Bekle bir konvert etsin. Yetişir yetişir. Çok rahat yetişir ya. Tüm abonelere basman yok mu? Büyüt biraz abi. Yok o çok tatlı. O tam böyle çok keyifli bir şey oldu. Bak şu boyda bir şey olacak o. Bak. Gördün mü? Gemi. Ta alabilirsin ucundan şeyini. Dur şu chat'i de önüme alayım. Yokluğunla. Taktın mı?
Taktım.
Bir makineyi aç kapat. Arkadan makineyi kapat aç.
Var mıydı tuşu?
Evet tam kablonun yanında 1-2 var. Belim çok tutuktu arkadaşlar bugün.